H. pylori gerçekten antibiyotiksiz ortadan kaldırılabilir mi? Bu soru yıllardır insanları sindirim sağlıkları konusunda şaşkınlığa uğratıyor ve endişelendiriyor. Sonuçta sorunu çözmenin daha doğal bir yolu varken, kim sert ilaçların yan etkileriyle uğraşmak ister ki? Siz veya tanıdığınız biri ülser hastalığından muzdaripse, kronik mide ağrısı, şişkinlik, hazımsızlık veya sürekli mide bulantısı. Bu sorunların çoğunlukla Helicobacter pylori adı verilen yaygın bir bakteriyle bağlantılı olduğunu öğrenince şaşırabilirsiniz. Dünya nüfusunun yaklaşık yarısı, %50 ila 60 arasında bağırsaklarında H. pylori bakterisini taşımaktadır. Birçoğunda hiçbir belirti görülmüyor. Ancak bazıları tedavi edilmediği takdirde ciddi hastalıklara yol açabilecek acı verici komplikasyonlar yaşarlar. İyi haber şu ki evde yapabileceğiniz bazı eylemler var. Şimdi bu bakterinin etkisini azaltmak ve vücudunuzun kontrolü yeniden kazanmasına yardımcı olmak için. Midenizin sürekli gergin hissettiği bir senaryoyu hayal edin. Her öğün atladığınızda veya aralıklı oruç tuttuğunuzda ağrılı bir şekilde kasılmalar yaşıyorsunuz. Bu rahatsızlık rastgele bir rahatsızlık değil, H. pylori olabilir. Midenizin asidik ve boş ortamından faydalanır. Bu organizma asidik bir ortamda yaşar ve midenin iç duvarı ile dış tabakası arasında oyuklar açar. Bazı insanlar bu görünmez belalıyı barındırdıklarının farkında olmadan yıllarca yaşarlar. Belki sadece zaman zaman hafif hazımsızlık, bazen de asit reflüsü yaşıyorlar. Ve bunu normal karşılayıp kabul ediyorlar. Sonra bir gün ülser ortaya çıkar veya mide duvarı ciddi gastrite yol açacak kadar tahriş olur. Bazen doktorlar sadece H. pylori tanısı koyarlar. Ancak harekete geçmek için semptomların dayanılmaz hale gelmesini beklemenize gerek yok. Bu bakterinin nasıl çalıştığını anlamak çok önemlidir. H. pylori, mide asidini daha misafirperver bir maddeye dönüştürmeye yardımcı olan üreaz adı verilen bir enzim üretir. Temel olarak diğer bakteriler için normalde çok asidik olan bir yerde hayatta kalmak için koruyucu bir ortam yaratır.
Bağışıklık sisteminiz güçlü ise vücudunuz bir süre H. pylori'yi barındırabilir. Ancak bu savunma kötü beslenme, uyku eksikliği veya stres nedeniyle zayıflarsa, aniden klasik belirtileri deneyimleyebilirsiniz: rahatsızlık, mide ekşimesi, şişkinlik veya daha kötüsü. İnsanlar sıklıkla neden sadece antibiyotik kullanmıyorsunuz diye soruyorlar. Hatta doktorlar bazı durumlarda H. pylori'ye saldırmak için 4 farklı ilacın güçlü bir kombinasyonunu reçete ederler. Bu yaklaşım etkili olabilir ancak aynı zamanda sindirim sisteminiz için önemli olan iyi bakterilerin büyük bir kısmını da yok eder. Düşmanlarınızı ve kendi birliklerinizi yok eden bombaların gelişigüzel atıldığı bir savaş alanını hayal edin. Bu tür ikincil hasarlar mikrobiyotanızda kalıcı dengesizliklere yol açabilir. H. pylori'yi ortadan kaldırabilirsiniz ancak sizi diğer patojenlerden koruyan iyi bakterileri de yok edebilirsiniz. Besinlerin emilimini kolaylaştırır ve bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Antibiyotiklerin faydaları var, ancak vücudunuzun iç ekosistemine saygı duyan daha doğal bir yol izlemeyi umuyorsanız, beslenme, takviyeler ve yaşam tarzı değişiklikleriyle neler yapabileceğinizi keşfetmeye değer. İlk adım, midenizin kalıcı olarak asit havuzuna dönüşmesini önlemektir. Özellikle uzun süreler için. Öğün atlamak veya uzun süre oruç tutmak H. pylori için ideal bir üreme ortamı yaratabilir. Birçok insan sağlıklarını iyileştireceğine inanarak aralıklı oruç gibi moda diyetleri benimsiyor. Ancak H. pylori'ye karşı hassasiyetiniz varsa, yemek yemeden geçirilen bu uzun süre mide asidini yoğunlaştırabilir. Bakterilerin üremesini kolaylaştırmak. H. pylori'nin bu son derece asidik ortamda parti yaptığını hayal edin. Çoğalarak ülsere veya ciddi gastrite yol açabilir. Eğer her zaman böyle bir şey yaptıysanız bu çelişkili görünebilir. Aralıklı orucun iltihabı azaltmaya veya hormonları dengelemeye yardımcı olduğunu duydum. Ve evet, oruç tutmak bazı durumlarda faydalı olabilir. Ancak H. pylori sorununuz varsa uzun süre aç kalmamak için beslenme programınızı ayarlamanız iyi bir fikirdir.
Büyük ve aralıklı öğünler yerine daha küçük ve daha sık öğünler yemeyi hedefleyin ve fazla asidi seyrelten meyve, sebze ve sıvılara odaklanın. Bu, makarna, ekmek, kek veya tatlılara aşırı düşkün olmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Aslında rafine karbonhidratlar ve şekerler H. pylori'nin aşırı çoğalmasını teşvik edebilir. En iyi strateji tam gıdalara odaklanmaktır ve mide zarını iltihaplanmaya uğratmadan düzenli besin sağlayan işlenmemiş gıdalar. Birçok insan için değerli bir kaynak, yatıştırmak için tasarlanmış doğal takviyelerin birleşimidir. Ve mideyi korurken H. pylori'nin büyümesini nazikçe azaltır. Bunlar arasında Fineland Vitamins'ten Sulfora B, Ulcer Aid, PyChase ve Probillion yer alıyor. Bu ürünler genellikle sülforafan, brokoli filizlerinde doğal olarak bulunur gibi bileşenler içerir. Bağırsaklarınızı güçlendirebilecek ve zararlı bakterilerle savaşabilecek özel bitki özleri ve probiyotik türleri. Bu unsurları bütünsel bir yaklaşımla birleştirmek, sert çözümlere başvurmadan rahatlama sağlayabilir ve vücudunuzun doğal savunmasını destekleyebilir. Bir diğer önemli nokta ise mide zarını tahriş eden besinlerden uzak durmaktır. İltihaba neden olan her şey sindirim sisteminizin savunma moduna geçmesine neden olur. Bu, vücudunuzu iki cephede savaşmaya zorlamak gibi bir şey. Bir yandan tahriş edici yiyeceklerle uğraşırken bir yandan da H. pylori ile savaşıyorsunuz. Baharatlı yemekler ve çok yağlı yemekler genellikle çok agresiftir. Kızarmış yiyecekler ve hatta mideye baskı yapabilecek kahve gibi bazı içecekler. Bu, sevdiğiniz her şeyi kalıcı olarak ortadan kaldırmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Ancak amacınız midenizi rahatlatmak ve bu bakterinin büyümesini yavaşlatmaksa, bu tahriş edici maddeleri geçici olarak ortadan kaldırmak, sindirim sisteminiz için hoş bir rahatlama sağlayabilir. Bu bir öncelik meselesi. Önce bağırsaklarınızın iyileşmesine yardımcı olun. Daha sonra vücudunuzun tepkilerini gözlemleyerek belirli besinleri yavaş yavaş diyete geri ekleyin. Kaçınılması gereken yiyecekler listesi uzun görünse de, bunu H. pylori ile savaşmaya yardımcı olabilecek bileşenleri denemek için bir fırsat olarak görün.
Örneğin, yeşil yapraklı sebzeler, bağışıklık sistemini güçlendiren antioksidanlar ve besinler sağlar. Brokoli ve filizleri, antibakteriyel potansiyeli araştırılan sülforafan içerir. Bazı kişiler iltihap giderici özelliklerinden dolayı zencefil veya papatya ile yapılan rahatlatıcı infüzyonlardan hoşlanırlar. Lahana turşusu veya kimchi gibi fermente edilmiş yiyecekler, istenmeyen bakterileri ortadan kaldırabilen doğal probiyotikler sağlar. Beslenmeniz stratejik olduğunda her öğün H. pylori'ye karşı bir silah haline gelir. Bu bizi probiyotiklerin hayati önemine getiriyor. H. pylori bir bakteri olduğundan bağırsaklarınızdaki diğer mikroorganizmalarla yer kapmak için rekabet eder. Yeterince iyi bakteri eklerseniz nokta. Kötü olanları büyümeleri için daha az alan vererek dışarı atabilirler. Bir işçi sınıfı mahallesini düşünün. Eğer her evde iyi komşular varsa orada sorun çıkaranlara yer kalmaz. Lactobacillus acidophilus'tan elde edilen probiyotikler nokta. Özellikle Lactobacillus reuteri veya Lactobacillus rhamnosus faydalıdır. Bağırsak dengesini sağlarlar, sindirime yardımcı olurlar, hatta zararlı bakterilerin yaşamını zorlaştıran maddeler bile üretirler. Provillion, Women's Provillion, PyChase veya Ulcer Aid gibi Fineland ürünleri pratik örneklerdir. Bunları düzenli olarak tükettiğinizde bağırsak savunmanızı güçlendirebilir ve H. pylori'nin tekrar güçlenmesini önleyebilirsiniz. Ancak sindiriminiz yavaşsa ve düzenli bağırsak hareketleriniz yoksa probiyotikler mucizeler yaratmayacaktır. Kabızlık veya sindirimin durgunlaşması H. pylori'nin çok uzun süre var olabileceği yavaş bir ortam yaratır. Çok az akan bir nehir düşünün. Yosun ve döküntüler çok daha hızlı birikiyor. Aynı prensip bağırsaklarınız için de geçerlidir. Eğer her gün ev temizliği yapmazsanız, sorunlu bakterilerin çoğalma olasılığı daha yüksek olur. Transit geçişi desteklemek için meyve, sebze, baklagiller ve tam tahıllardan oluşan lif açısından zengin bir beslenmeye odaklanın. Sıvı alımı şarttır. Yeterli su içmek bağırsakların iyi çalışmasını sağlar. Düzenli egzersiz yapmak metabolizmanızı hızlandırarak sindirim sisteminizin düzgün çalışmasını destekler. Kronik kabızlıktan muzdarip kişiler doğal yardımları düşünmek isteyebilirler. Örneğin, geçişi nazikçe uyaran aloe vera suyu veya magnezyum takviyeleri gibi.
Hindistan cevizi yağı veya badem yağı gibi iyi yağlar bile sindirim sistemini yağlamaya yardımcı olabilir. Tiroid beziniz düzgün çalışmıyorsa sindiriminiz de yavaşlayabilir. Tiroid sağlığınızı iyot, deniz yosununda bulunur gibi besinlerle destekleyin. Selenyum, Brezilya fındıklarında bulunur veya faydalı infüzyonlar, zencefil çayı gibi da fark yaratabilir. Metabolizmanız en iyi şekilde çalıştığında olumlu değişikliklerin domino etkisi tetiklenir. Sindirim sisteminin iyileştirilmesinden bağışıklık sisteminin güçlendirilmesine kadar uzanan bir yelpazede. Nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız, Metathyroid gibi özel formüller, nokta. Finland'ın magnezyum veya OxiClean'ı metabolizmayı hızlandırmak ve düzenliliğe yardımcı olmak için hedefli destek sağlayabilir. ChatGPT dedi ki, nokta. Bağışıklık sisteminiz H. pylori'yi tanıyıp onunla savaşamayacak kadar zayıfsa veya devre dışı kalmışsa bu önlemlerin hiçbiri işe yaramaz. Diyetinize ve takviyelerinize sıkı sıkıya bağlı kalabilirsiniz. Ancak vücudunuzun iç savunması tetikte değilse H. pylori tespit edilemeyebilir ve büyümeye devam edebilir. Bağışıklık sistemini güçlendirmek, iyi uykuyu da içeren çok faktörlü bir görevdir. Doğru beslenme, stres yönetimi ve en önemlisi sağlıklı bir bağırsak mikrobiyomu. Uyku eksikliğinde bağışıklık hücreleriniz yavaşlayabilir. Kronik strese maruz kalırsanız direnciniz zayıflayabilir ve normal hormonal işleyişiniz bozulabilir. Yetersiz besleniyorsanız ve C ve A gibi temel vitaminlerden yoksunsanız, hücreleriniz verimli bir şekilde çalışmak için ihtiyaç duyduğu ham maddelere sahip olmaz. Fiziksel aktivite bir diğer güçlü müttefiktir. Orta düzeyde bir egzersiz rutini bile vücudunuzun dolaşımını iyileştirmesini sağlayabilir. Lenf akışını uyarır ve bağışıklık hücrelerinin üretimini artırır. Bunu aktif olduğunuzda daha verimli hale gelen bir iç temizlik hizmeti olarak düşünün. Bunu dengeli bir vitamin, mineral ve protein alımıyla birleştirin. Ve bağışıklık sisteminize H. pylori gibi istilacıları tespit edip uygun şekilde yanıt vermesi için ihtiyaç duyduğu her şeyi verirsiniz. Bazen somut bir örnek daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Aylarca kendini belli belirsiz bir şekilde iyi hissetmeyen birini düşünün. Hafif mide ağrıları, aşırı gaz, ara sıra mide bulantısı. Bunun sebebini stres, yoğun geçen günler veya aşırı abur cubur tüketimi olarak açıklıyor.
Zamanla durum o kadar kötüleşir ki artık rahatsızlık duymadan yemek yemenin tadını çıkaramaz hale gelir. Son olarak yapılan testte H. pylori'nin varlığı ortaya çıkar. Hemen birkaç antibiyotik kullanmak yerine yaşam tarzını değiştirmeye karar verdi. İşlenmiş gıdaları tam, besleyici öğünlerle değiştiriyor, kahvaltıyı asla atlamamaya dikkat ediyor. Günlük rutinlerine probiyotik ekler ve bağırsak hareketlerini artırmanın yollarını bulur. Hatta metabolizmayı hızlandırmak için her gün kısa yürüyüşler veya hafif egzersizler bile yaptırıyor. Birkaç hafta sonra gözle görülür iyileşmeler fark etti. Daha az şişkinlik, daha fazla enerji, daha temiz bir cilt ve daha rahat bir sindirim. Bazı durumlarda agresif antibiyotik tedavisine gerek kalmadan yapılan ileri tıbbi testler, H. pylori popülasyonunda belirgin bir azalma olduğunu ortaya koymaktadır. Bu, antibiyotiklerin hiçbir zaman gerekli olmadığı anlamına gelmez. Bazı durumlarda olmazsa olmazdır. Ama bu hikaye doğal, tutarlı ve kapsamlı bir yaklaşımın neleri başarabileceğini gösteriyor. Asıl ders, H. pylori ile mücadelenin çok yönlü bir strateji gerektirdiğidir. Bu bakterinin hayatta kalmak için mücadele edeceği bir ortam yarattığınızda tüm vücudunuza destek vermiş olursunuz. Üzerinde çalıştığınız her bir öğeyi besleyin. Mide asitliği, faydalı mikroplar, düzenli boşaltım ve bağışıklık fonksiyonunun güçlenmesi gibi etkiler görülür. Bu, olumlu değişikliklerin bir zincirleme reaksiyonudur ve bunların toplamı tek başına herhangi bir müdahaleden çok daha güçlü olabilir. Midenizin uzun süre aşırı asidik olmasını önleyerek H. pylori'nin çoğalma olasılığını azaltırsınız. Tahriş edici yiyeceklerden kaçınarak mide mukozasının iltihaplanmasını azaltırsınız. Bağırsaklarınızın sürekli olarak diğer saldırılara karşı savunma yapmak yerine bakterilerle savaşmaya odaklanmasını sağlayın. Probiyotik alarak bağırsaklarınızdaki boşluğu istenmeyen, davetsiz misafirlerle savaşan müttefiklerle doldurursunuz. Düzenliliği teşvik ederek iyi veya kötü hiçbir bakterinin durgun bir köşede kalıcı olarak yerleşmesini önlersiniz. Ve bağışıklık sisteminizi güçlendirerek en üst düzey güvenlik ağını sağlarsınız. Vücudunuzun kalıcı tehditleri tanımasını ve ortadan kaldırmasını sağlar.
Kendinizi düzenli olarak kontrol etmeniz faydalı olabilir. Eskisinden daha dengeli besleniyor musunuz? Probiyotik veya belirli vitaminleri kullanmaya başladıktan sonra bir fark gördünüz mü? Enerji seviyeniz daha mı yüksek yoksa daha az mı hastalanıyorsunuz? Eğer cevabınız evet ise bu muhtemelen bağışıklık sisteminizin güçlendiğinin bir işaretidir. Bazen değişim yavaş veya kademeli olarak gerçekleşir ancak doğru yönde atılan her adım kümülatif etkiler üretir. Küçük iyileştirmelere dikkat edin. Bunlar genellikle vücudunuzun tekrar yoluna girdiğinin ilk işaretleridir. Dost ve çeşitli bakterilerle dolu bir bağırsağın sadece H. pylori'yi uzaklaştırmaya yaramadığını da hatırlamakta fayda var. Ayrıca Candida veya bazı parazitler gibi diğer istenmeyen etkenlerin sindirimi bozmasını da önleyebilir. Güçlü bir mikrobiyal topluluk bir kale gibi davranır. Duvarların sağlamlığında her bir yararlı bakteri türünün kendine özgü bir rolü vardır. Onlara ihtiyaç duydukları besinleri sağladığınızda vitamin üreterek size iyilik yaparlar. Bazı B vitaminleri gibi besin emilimine yardımcı olur ve hatta bağırsak beyin ekseni aracılığıyla ruh halinizi etkiler. Eğer birçok diyeti denemenize rağmen hala sindirim sorunları yaşıyorsanız, H. pylori testi yaptırmayı düşünün. Farkında olmak işin yarısıdır. Durumunuzu bilmek, belirli besin gruplarını hedeflemeniz anlamına gelse de sizi doğru ayarlamalara yönlendirebilir. Belirli takviyeleri almak veya sadece yemek yemeden geçirdiğiniz saat sayısına daha fazla dikkat etmek. 2 hafta boyunca bir beslenme günlüğü tutun. Su tüketiminizden, her öğünden sonra kendinizi nasıl hissettiğinize kadar her şeyi kaydedin. Zamanla desenler ortaya çıkabilir. Midenizin bazı yiyeceklere veya uzun süreli oruç tutmaya karşı özellikle hassas olduğunu ortaya koyuyor.